Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Müslüme. Bugün sizlere keçeden üç farklı çiçek yapımını göstermeye çalışacağım. Vakit kaybetmeden ilk çiçeğimin kalıbını kağıda çizerek başlıyorum. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve kıymetli yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hazırlamış olduğum kalıbı keçenin üzerine koyup çiziyorum. Daha sonra da keseceğim. İnce yapılı iğneme ipimi taktım. Hazırlamış olduğum keçelerimi zikzak yöntemiyle ipime diziyorum. İpimi çekiştirerekten çiçeğimi büzüyorum. Sabitlemek adına arkada birkaç tane dikiş yapacağım. Ardından da makasımla ipimi kesiyorum.
Çiçeğimin orta kısmına ona uygun olacak şekilde bir keçe kesip koyacağım. Dilerseniz boş bırakabilirsiniz. Taş, boncuk veya işleme de koyabilirsiniz. İlk çiçeğimi tamamladım. Hemen ikinci çiçeğimin yapımını anlatmaya başlıyorum. Ben genelde kalıp çıkarıp keçe üzerine uygulamayı seviyorum. Eğer bir veya iki tane çiçek yapacaksanız direkt keçenin üzerine çizim yapabilirsiniz. Bazı projelerde onlarca çiçek yapılması gerekiyor. Bu projelerde kalıpla çalışmanızı tavsiye ederim. Böylelikle çiçeklerinizin boyutları eşit olacaktır. Hazırladığım kalıbımı keçenin üzerine koyuyorum, çizim yapıyorum ve kesiyorum.
İkinci çiçeğimin ortasındaki boşluğu işleme yöntemiyle kapatacağım. Orta kısımdaki boşluğu kapatacak büyüklükte bir keçe kesiyorum. Taşlarımla işleyeceğim ve silikon tabancasıyla çiçeğimin ortasına yapıştıracağım. İkinci çiçeğimi de bu şekilde tamamladım. Gelelim son çiçeğin yapımına. Bu çiçeğimde uygulamayı direkt keçe üzerine yapıyorum. Fakat anlaşılır olması adına kağıt üzerinde de göstermek istedim.
Gösterdiğim iki çiçek gibi bu çiçeğimin yapımı da çok basit. Orta kısmına minik bir yarım daire çiziyorum ve dairenin üstüne dalgalar oluşturuyorum. Çizimimi tamamladıktan sonra oluşturmuş olduğum dalgaların üzerinden kesiyorum. Kesme işlemini başlangıç noktasına kadar devam ettiriyorum. Kağıt üzerinde umarım anlaşılır olmuştur. Hemen keçenin üzerinde de uyguluyorum. Çiçeğimi yapıştırdıktan sonra altta kalan fazlalıkları makasımla kesiyorum. Potlukları kapatmak adına da minik bir keçe yapıştırıyorum.
Keçeden kesmiş olduğum yapraklarımı da yapıştırarak çiçeğimi tamamlamış oldum. Bugün sizlere kalıplarıyla birlikte keçeden üç farklı çiçek yapımını anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, ayrıyeten kanalıma abone olmayı unutmayın. Kıymetli yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.